Gazneli Mahmut Hindistan'a yaptığı büyük seferinin birisinde o bölgenin en büyük putlarından birini dörde ayırıyor ve bu parçalardan bir tanesini Mekke'ye gönderiyor, bir tanesini Medine'ye, bir tanesini de sarayın altına basamak olarak yaptırıyor. Şimdi bu ne demek? Hak geldi, batıl zail oldu. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonra şöyle bir düşünün. İstanbul'u fetheden bir kumandan var. İstanbul'un sahibi olmuyor mu? Oluyor. Peki İstanbul'un yedi tepeli şehir derler. Bu yedi tepeli şehri şimdi saymayalım da. Bu yedi tepesinin hangi tepesi dolu? Sadece Sarayburnu Tepesi. Bayezid Tepesi boş. Yavuz Sultan Selim Tepesi boş. Koca Mustafa Paşa Tepesi boş. Her tepe boş aslında. Hani hiçbir tepe dolu değil neredeyse. Sadece Sarayburnu Tepesi. Bir de dördüncü tepe var. Havariyun Kilisesi'nin olduğu tepe. Aslında her yer bomboş ama Havariyun Kilisesi İstanbul'a, yani Konstantin'in kurmuş olduğu İstanbul'a ilk yapılan kilisedir. 12 havariye atfedilmiştir ve daha sonra Ayasofya yapılmıştır. Ve bu 12 havariye atfedildiği için gerek din adamları ve Konstantin de kendisi öldüğünde oğlu onu Havariyun Kilisesi'nin oraya gömmüştür. Orada bir mozole yaptırmışlar ve buraya gömmüşlerdir. Şimdi buraya gömdükten sonra artık diğer ölen imparatorların çoğu da oraya gömülüyor. Ve burada Havariyun Kilisesi var. Bakın diğer tepeler boş. Dört tepeden bir tane, dördüncü tepe dolu. İlk tepe Sarayburnu Tepesi, dördüncü tepe Fatih Camii'nin olduğu tepe, yani dördüncü tepe orası. Surlara hemen yakın olan tepe çünkü. Burası dolu, beş tepe boş. Beş tepeye bakmıyor Fatih. Gidiyor Havariyun Kilisesi'nin olduğu yere camini inşa ettiriyor. İstanbul onun, her taraf onun. Her yere yaptıramaz mı camini? Yaptırır. Külliyesini inşa et, kim karışacak? Bir de bomboş bir şehir var. Yani Havariyun Kilisesi'nin olduğu yere bakın ama ne yapmıştı? İstanbul'u fethettiğinde ilk nereye gitti? Derhal Ayasofya'ya. Havariyun'a bakmadı. Ama Havariyun 12 Havari'nin kilisesiydi. Lakin oraya gitmedi. Önce Ayasofya'ya gitmişti. Şimdi döndü Havariyun Kilisesi'ne. Camini buraya inşa ettirdi. İlk önce ne yapmıştı? Ayasofya'yı camiye çevirdi. Neden? Çünkü Ayasofya Hristiyanların ulu mabediydi. Artık Müslümanların ulu mabedi haline geldi. Bu tamam. Ondan sonra Havariyun Kilisesi'ni oraya kendi camini inşa ettirdi. Yaptıramaz mıydı başka yere? Yaptırır. Niçin oraya yaptırdı? Dedi ki ben Geldim, Müslüman olarak bu şehri aldım. 12 havari, yani İsa'nın dinini yayanlar. Çünkü İsa bir kitap yazmadı. 12 havari yazdı o kitapları İsa'nın ölümünden 60-70 yıl sonra, değil mi? Biliyorsunuz kaç tane İncil yazıldı, sonra bunlar toplandı. Hala şu an İncil'ler çeşitlidir vesairedir. O 12 havariye atfedilen ve imparatorların, din adamlarının gömülmüş olduğu yere kendi camini inşa ettirdi. Dedi ki hak geldi, batıl zail oldu. Benim sizin bütün o batıl inançlarınız, sizin o bütün eskimiş, köhnemiş, sapıttığınız inançlarınız artık benim İslam çatım altında yok, yok olup gitti. Bu dünyaya bir mesajdır. Bu Fatih'in vizyonunun en bedihi örneklerinden biridir. Bu Fatih'i Fatih yapan zekasıdır. Bu Fatih'in dünyaya en büyük benim dinimin demesinin haykırışıdır. Bu ilahi kelimetullah yolunda kılıcını çektiği yerdir. Her şekilde bunu niteleyebiliriz. Ama sonra ne yaptı Fatih Sultan Mehmet? Bakın yetmedi. Şimdi yaşadı, İstanbul'u fethetti. Sonra Trabzon'a, Mora'ya ve dahi birçok yere sefer yaptı. 1454 ile 1457 arası Balkanlar'da. Ondan sonra Kırım'da görüyoruz, Otranto'da görüyoruz, değil mi? İşte Otlukbeli Savaşı'nda görüyoruz. Zaferden zafere, başarıdan başarıya koştu. Yetmedi, ölümüyle de bir mesaj veriyor. Sadece camiyle değil, ölümüyle bir mesaj veriyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in Fatih Sultan Mehmet'le alakalı çalışmalar yapan Julian Rabin isimli tarihçi, araştırmacı şöyle bir şey yayınlar. Şimdi onu okuyayım size ve siz de oradan bir bakın. Ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. Buradan bir görelim. Şimdi bakın şu Havariyun Kilisesi'nin şeyi, ne denir buna? Krokisi, evet, haritası, krokisi, planı, programı değil mi? Bu gri renkli olan Havariyun Kilisesi'ne ait. Şu mavi renkte, şuradaki mavi renkte Fatih Camii'nin planı. İkisini görüyor musunuz? Evet. Evet. Şimdi denir ki, yani bazıları şöyle diyor, hani bugünün Fatih Camii aslında Havariyun Kilisesi'nin tam üzerine inşa edilmedi denir. Ama Hakkı Ayverdi diyor ki 1766 yılı 66'daki depremde yıkılan caminin mihrap yerinin değişmediğini söyler. Yani cami yıkılmıştır, yeniden inşa edilmiştir. Belki biraz planı değiştirerek inşa edilmiştir ama mihrap yeri asla değiştirilmedi. Şimdi Peki burada bakın ikisini görüyorsunuz değil mi? Şimdi de üst üste konulmuş hali. Bakın gri görüyorsunuz. Şu gri Havariyun Kilisesi. Bu mavi de Fatih Camii. Peki kabri nerede? Şimdi Konstantin nereye gömülmüştü? Konstantin öldüğünde tahta geçen oğlu Konstantin, Büyük Konstantin'i gelir tam şuraya gömer. Efendim? Mihrab'ın altında denk geliyor, evet. Sunağın altı, orada bir mozole yaptırılır ve buraya gömer. Ve Fatih Sultan Mehmet kendisi diyor ki ben öldüğümde beni oraya gömün. Ya da Fatih de oraya gömülüyor diyelim. Hadi. Peki nereye gömülüyor? Aynı yer arkadaşlar. Hiç değişik bir yer değil. Neden peki? Fatih Sultan Mehmet bugün, bu arada Konstantin Dragazes'in, pardon, <laughs> Konstantin Dragazes'lerin, Büyük Konstantin'in, yani İstanbul'u inşa ettiren o Büyük Konstantin'in 337'de ölen Büyük Konstantin'in aslında mezarı burada ama 1204 yılındaki Latin istilasında bu mezar talan edilmiş, lahitler açılmış, yani mozolesi tahrip edilmiş, lahitler açılmış ve içinden kemikler çıkartılmış. Biz net bilmiyoruz. Acaba orada mıdır kemikleri ya da başka bir yerde midir şu an bilmiyoruz. Ama Fatih belki de biliyordu. Peki Konstantin burada yatarken Fatih Sultan Mehmet niçin Konstantin'in tam <laughs> yerine kendini gömdürdü? Orada da rahat vermeyecek adama güzel. <laughs>
Vallahi benim aklıma hocam kıyamette dirilecek yani.
Falan diyorum. Tabii bu işin esprisi ama <laughs> hani gömüldüğün yer evet önemlidir. Orada da rahat vermemek için belki oraya gitmiştir ama esas sebep bence o değil. Esas sebep şu. Fatih İstanbul'u fethettiği zaman ne diyordu arkadaşlar? Ben Doğu Roma Kaiseriyim. Son Kaiser, son Doğu Roma İmparatoru kim? Fatih Sultan Mehmet değil mi? Hakikaten öyle. Son Doğu Roma, Roma'yı alıyor adam. Roma'yı alan adam en büyük benim derken ne yaptırıyor? Mozolenin üzerine de artık hani o Konstantin'in mozolesinin üzerine de kendi mezarını yaptırıyor ki ben buradayım. Ve dünyaya bir mesaj veriyor. Hepinizi yendim. Yok ettim. Bitti. Bakın o aziz Konstantin'inizin bulunduğu yerde bile artık benim naaşım var. Yani şunu demeye çalışıyorum. Fatih mi? Hadi İstanbul'un fethinden ibaret bir Fatih konuşalım. Fatih mi? Hadi İstanbul'un fethine sıkıştıralım Fatih'i de anlamadan gidelim. Olmaz. Doğumuyla, Hayatıyla, ilk saltanat dönemiyle, ikinci saltanat dönemiyle, İstanbul'un fethiyle, Trabzon'un fethiyle, Mora Seferi'yle ve dahi bütün hayatı boyunca yaptığı işlerle Fatih Camii'ni inşa ettirmesi, Sahn-ı Seman medreselerini inşa ettirmesiyle ve ölümüyle bile dünyaya büyük mesaj vermiş bir adam. O yüzden diyorum ki Türk ve dünya tarihinin bence şeksiz şüphesiz en büyük komutanı. Başka hiç kimse değil. Dünya tarihinin şeksiz şüphesiz en büyük komutanı. Başka hiçbirinde duydunuz mu böyle bir hadise? Bakın tekrar bakın. Şöyle bir inceleyin. Evet, üzerindeki mavi Havariyun Kilisesi'nin planı ve alttaki gri renk Fatih Camii planı ve şuradaki mozoleye bakın. Ne anlatmışlardı arkadaşlar? 1900'lü yıllarda Şerif Paşa ne anlatmıştı? Biz kapağı açtık, aşağı doğru indik, yürüdük, yürüdük, yürüdük ve tahminimizce diyor mihrabın tam altına denk geliyor. O zaman neredeymiş Fatih'in kabri? Mihrabın tam altında. Fatih Camii'ne gidin. Tabii ki türbeyi ziyaret edin. Hatta türbedeki o ant kadehlerine bakın, süslemelere bakın. Çok şey inceleyin. Hepsini inceleyin. Ama mihrabın tam öyle caminin içerisine girdiğinizde şöyle mihrabın üzerine değil de hani tam ortasına değil de şöyle bir onun huzurunda oturun, bence orada dua edin Fatih'e. Çünkü tam orada yatmakta.